Günün gerçeküstü haberi. Kahramanı Sakaryalı bir oto tamircisi. Kısa süre önce satın aldığı otomobili iş yerinin önüne park etmişti. Adaşım Cem Usta. Sabah arabasını parçalanmış halde buldu. Polise başvurdu. Ekipler güvenlik kameralarını incelemeye aldı ve olayın organize bir çete işi olduğu ortaya çıktı. Görüntülerden izlerken siz de şaşıracaksınız mutlaka. İşte araba parçalayan o çete.
Biz akşam arabayı burada bıraktık, yer yoktu. Ondan sonra sabah geldiğimizde arabanın ön tarafı dağılmış, parçalar, farlar falan hepsi sağda solda duruyordu. yüz elli beş arayıp polis geldi. Sonra polisle beraber kamera kayıtlarına bakınca hepimiz şok olduk yani.
Sakaryalı Cem Acar'ın içi yanıyor. Çünkü iki bin on dört model otomobilini iş yerinin önünde parçalanmış halde buldu.
Bir tanesi tamponu kopardı, arkasından ön tarafını parçalamaya başladılar. Bir tanesi kafasını sokmuş arabanın içine, kablo ne var ne yok, bütün tesisatı kopardılar. Farlarına varana kadar söküp attılar işte.
Sakarya'da yaşayan otomobil ustası yıllardır biriktirdiği parasıyla iki bin on dört model bir araba aldı. Aynı akşam aracı parçalandı.
Şu arabanın arkasında temin kavga eden o ikisi zaten. Öbürküler onları dağıtıyor, bunlar parçalıyor. Allah'ım,
Kaç kişiler sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
gözcü de var şurada.
dokuz bir de gözcünün.
Bak o gitti sokağın içine şimdi. Camlar açık olsa içinde zaten parçalarlardı büyük bir ihtimalle.
Aslında birçok kez ekranlara getirmiştik. Araba hırsızlık çeteleri. Onlar arabayı alırdı, ne yapardı? Parçalarlardı. Parça parça satarlardı. Bu da tabii araç sahiplerinin korkulu rüyasıydı ki Sakarya'da bir çete ortaya çıktı. Bu çete arabayı alıyor, paramparça ediyor ama satmıyor. Olduğu yere bırakıp kaçıp gidiyor. İşte polis Sakarya'daki bu çeteyi araştırdı. O çetenin üyelerini tek tek buldu. Ama kimse onlardan şikayetçi olmadı. İşte o hırsızlık çetesinin hırsızlık anı. Sakarya'da modern sanayi sitesi. Saat gece on iki suları. Önce gözcü köpek gelip etrafı kolaçan ediyor. Peşinden on köpek daha geliyor. Hedeflerinde bu otomobil var. İşe koyuluyorlar. Ve final. Araç dakikalar içerisinde paramparça ediliyor.
Sadece içlerinden bir tanesi var, elebaşı. Şerefsiz nasıl onlara yön veriyor anlamadım gitti. Yani polis bana espri olarak şeyi sordu, şikayetçi misin diye. Neyini şikayetçi olayım, köpekten şikayetçi olsak ne olacak yani? <laughs>
Cem Acar parçalanan arabasını beş bin liraya tamir ettirdi ancak satmak zorunda kaldı. Çünkü ona göre köpek çetesi arabayı yeniden parçalayabilirdi.
Köpekler tarafından parçalanmış sahibinden temiz araba yazardım. Yani ne yazabilirim ki başka yani? <laughs>